Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle krema, krem şantili magnolia yapalım. Ben bardağım küçük olduğu için bisküvilerimi kıracağım. Ama sizin bardağınız büyükse kırmanıza hiç gerek yok. İlk önce şöyle karıştırayım. Dibine biraz koyuyoruz. Şu şekilde. Biraz az oldu. Evet. Şöyle ben koydum. Siz illa kakaolu yapmanıza gerek yok. İsterseniz de sade de yapabilirsiniz. Şöyle ben yine dediğim gibi ıslatıyorum sütte. Şu şekilde koyuyoruz. Altı ilk katmanına krem şantimi koyuyorum. Üstüne bisküvimi ıslatıp koyuyorum. Arasına yeniden bundan koyuyorum. Krem şanti koyuyorum. Evet. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar yeniden ıslatıyorum bisküvimi. Evet. Koydum. Yeniden alıp koyuyoruz. Şöyle koydum. Evet. Yeniden koyuyoruz. Arkadaşlar ben bunu bitirdim. Üstüne ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben şöyle fındık koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Mutlaka deneyin. Nefis oluyor.
Sim pa pa полюбила, платные на манила, плача губа любила, она.